Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ubuntu üzerinde kurmuş olduğumuz, çalıştırmış olduğumuz Contiki işletim sisteminde Cooja Simulatör denemesi yapacağız ve özellikle öğrencilerim bizlere bildirdi. RPL ataklarıyla alakalı frame'in nasıl çalıştığını, nasıl kullanıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle RPL Attack Framework'ün yüklenmesi gerekiyor. Gördüğüm gibi şu an RPL Attack Frame'i yüklenmiş durumda. Bunun içerisine bir girelim bakalım ne varmış. İçerisine baktığımızda iki tane environment klasörü görüyorum. Bunlardan ilki herhangi bir numara belirtilmemiş. Diğerinde ise 2 yazıyor. Şu klasör. Sağ tarafta sarıyla işaretlediğim klasör. Dolayısıyla bu klasöre bir bakalım. Çünkü burayı kullanmam gerekiyor. İçerisinde ne olup bittiğini şöyle görelim. Evet, içerisinde bulunan klasörleri ve diğer içerikleri şu an görüntülüyoruz. Burada bin klasörünün içerisine bir bakalım. Hemen şurada duruyor. Sağ alt tarafta. Baktığım zaman çeşitli dosyalar içermekte. Benim burada işime yarayan şuradaki Activate promptu. Yine sarıyla işaretledim. Dolayısıyla buradaki sanal ortamı kurabilmem için, environment kurabilmem için bunu aktive etmem gerekiyor. Nasıl yapıyorum aktive işlemini? Source, boşluk, nokta, slash ve activate yapıyorum. Şimdi Enter'a basacağım birazdan. Bastığım zaman hemen şu bölümün değiştiğini göreceksiniz. Evet. Environment'ımız kuruldu. Bakın burada kurulu olduğunu buradan anlıyorum. Artık environment üzerinde RPL Framework'ü çalıştırma zamanımız geldi. Şimdi framework'ü çalıştırmadan önce Şöyle bir şey yapılırsa dosyadan yeni sekme deyip yeni bir sekme açılabilirse çift taraflı çalışma imkanı sağlamış oluruz. Bu bize büyük kolaylık sağlayacak. Bu şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. Gelelim bizim prompt tarafına. Buralardan bir çıkalım. Artık ortamımız kuruldu. Tekrar RPL Attacks Framework'ın içerisine baktığımda çalıştırmam gereken bir Python dosyası olduğunu görüyorum. Bu dosya nedir diye soracak olursanız bu dosya şurada yazan main.py dosyasıdır. Bunu nasıl çalıştırıyorum? Bunu da şöyle çalıştırıyorum. Python boşluk main.py yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bekliyorum. Evet. Attack Framework'üm şu an ekrana geldi. Artık çalışabilir durumda. Framework'ı çalıştırabilmem için Framework'ün detaylarını da bilmem gerekiyor. Bu detaylar arasında Java uzantılı bir takım dosyalarım var. Dosyaları ben hazırlamam gerekiyor. Hazırladıktan sonra da çalıştırabilmem gerekiyor. Bunlar için kullanacağım komutlar şunlar. Prepare sample attacks. Bunu yazarken şuradaki sample attacks'ın arasındaki işaretin alt çizgi olmadığını görmemiz lazım. Yani şurası alt çizgi değil. Basalım Enter'a. Böyle bir şey daha önce ben yaratmıştım. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Üzerine yazmak istiyor musunuz? Ben hayır diyeceğim. Siz yaratmadıysanız zaten size bu soruyu sormayacak. Ardından make all komutuyla yine attack framework'ünü çalışabilir hale getirmem gerekiyor. Burada ise make'te bulunan bu çizginin alt çizgi olduğuna dikkat edin. Burası alt çizgi. Sample Attacks'taki çizgimiz ise normal konuşma çizgisi dediğimiz veya eksi işaretine bastığınızda karşımıza çıkacak olan çizgi.
Şimdi bunu çalıştırıyorum. Basıyorum Enter'a. Bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Sample Attacks JSON klasörünü daha önceden ben açıp bazı düzenlemeler yapmıştım. Bilmeyen arkadaşlar varsa nasıl düzenleneceğiyle alakalı tekrar bana ulaşabilirler. Onlara yardımcı olabilirim. Bunun şu an oluşmasını bekliyoruz. Sistemin bunu kurmasını bekliyorum. Ardından sistem bunu tanıdıktan sonra oluşturmuş olduğumuz, yazmış olduğumuz dosya içerikleriyle alakalı. Evet, şu an kullanıma hazır hale getirdi. Ve son bir komutum kaldı. Bu komut da run komutu. Run all sample attacks diyorum. Tekrar enter basıyorum. Burada run all komutunda çizginin arada olduğuna dikkat edelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi simülasyon ortamımız açıldı. Simülasyon ortamı açıldıktan sonra eğer ki framework üzerinde bir dosya kullanmayacaksa, yani ortamı ve detayları kendim yaratacaksam, buradan New Simulation, simülasyon içerisinde ilk ayarlamaları, random seed ayarı dahil olmak üzere daha simülasyonun başlangıcında yapabilirim. Simülasyonun adını soruyor bana. Ne olması gerektiğiyle alakalı. Buraya deneme diyebilirim. Ardından create tuşuna bastığım zaman simülasyon ortamını bana getirecek. Simülasyon ortamı bu şekilde. İlave eklemek istediğim bir tool varsa ben şuradaki tools'tan bunu ekleyebilirim. Örneğin radio message bunu şuraya getirebilirim. Bizim işimize yarayacak olan bir durum. Ardından mod eklemem gerekiyor. Yani sistem üzerinde hangi elemanları kullanacaksam Z1 modu kullanıyorum ben. Close diyorum. Burada Contiki'nin bizlere sunmuş olduğu bazı modlar var. Bunlardan herhangi birini kullanacağımız sistematik yapı neyse buna göre kurabilirim, kurmam gerekiyor. Burada simit dediklerimiz biliyorsunuz Kök olarak kullandığımız modlar. Open diyeyim. Bir tane yaratalım. Kaç tane yaratmak istediğimi soruyor. Bir tane diyorum. Hangi pozisyonda yaratayım diyor. Random olarak yaratmasını istiyorum. Add modes dediğim zaman da hemen benim ekranıma gördüğünüz gibi bir numaralı modu ekledim. Burada görünümden, network penceresi içerisindeki görünümden mode type aktif hale getirirsem hangi tipte mod olduğunu da görebilirim. Farklı bir mod ekleyeyim. Z1 mod olsun. Browse diyelim. Bu da UDP sender olsun. Open diyelim. Bunu da 4 tane yapalım. Yine random position eklensin rastgele. Eklenmiş oldu. Eklenen modları istediğim şekilde yer değişikliği yapabiliyorum daha sonrasında. Ve artık işlemleri tamamlamışsam bunu kullanmaya geçiyorum. Simulation Control penceresinde Start tuşuna bastığım zaman artık simülasyon benim çalışmaya başlıyor. Simülasyon çalıştığında hemen Mode Output penceresinde işlemlerin olduğunu görüyorum ve simülasyon üzerinde haberleşmelerin artık gerçekleşmeye başladığını görüyorum. Radio Message bölümünde diğer detaylı analizleri buradan yapabilirim. Gelen paketler, giden paketler, veri paketleriyle alakalı bilgileri buradan öğrenebilirim. Bunu durduralım. Yine Tools'tan verileri toplamamıza yarayan Collect View menüsünü açalım. Evet. Açtığımız zaman Send Command to Nodes buna basalım. Görmüş olduğunuz gibi bu işlem kuruldu. Şimdi tekrar çalıştıralım simülasyonumuzu ve Collect View penceremize geçelim. Şöyle bir bakalım. Burada veri toplamaya başlamış mı? Birazdan verilerimiz gelmeye başlayacak buraya.
Evet, bunun için bir süre beklememiz gerekiyor. Çalıştırdıktan sonra. Oradaki veriler toplana dursun. Biz diğer tarafa bakalım. Simülasyonumuz devam ederken özellikle Radio Message penceresinde Analyzer bölümü var. Analyzer'a baktığım zaman 6 Low Pen Analyzer with PCAP diyor. Bunu işaretlersem eğer buradaki yazılı bölümleri, şu an ekranda gördüklerimi bana PCAP dosyası halinde sunar ve ben bunu ilerleyen zamanda yazmış olduğum bazı kodlar vasıtasıyla verileri buradan çekebilirim. Bu da bize büyük kolaylıklar sağlamakta. Şu an için bu videoda sizlere anlatacaklarım bunlar. Eğer ki bu konuyla alakalı sıkıntı yaşıyorsanız, herhangi bir şekilde çözüm bulamadıysanız bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.